Abla ne yapıyorsun be? Yeni hazırlığı var. <laughs> Yapma.
<laughs> Böyle intikam alanı.
Ya bu sefer vallahi o, o kazandı.
Yarım kaldı, bir daha tamamlayayım mı?
Hadi yaz hadi. Ne oluyor arkadaşlar? Ablam ne yazmaya çalışıyor?
Seni de boyadım.
Abla onlar ne elindekiler ya? Rujlar. Ablam canlı yayın açacak ya. Direkt hazırlanıyor yani. Ha bendeki hazırlığa bak.
Parfüm de sıkayım mı?
Ben direkt şapkayı takıyorum, tamam devam yani. Biz erkekler böyle arkadaşlar. Bayanlar işte böyle, kadınlar böyle. Ya bak bak. Abla bu ne şeydeki başındaki ne oluyor?
Efendim?
Hı?
Ee, e, para çok, para çok. Ay.
Altınlarım dizi dizi. Hoba.
Kıskan. Ay dur.
<laughs>
Altınlarım dizi dizi. Kıskanmayın fesat.
Arkadaşlar şu anda ablam canlı yayında. Bakın kamera arkasını göstereceğim nasıl canlı yayın yapıyor.
Koş koş çabuk gel.
Dur dur gidelim.
Beni bak yine çekiyorlar beni.
Abla, abla yakaladık seni.
Eyvah eyvah eyvah.
Abla çaydanlık ne ya arkada?
Ya tablet düşmesin diye koydum, rezil ettiniz beni.
<laughs>